Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün D G S adaylarının böyle dikkat kesileceği bir video çekeceğim. D G S adaylarına tavsiyeler diye. Dikkat edin arkadaşlar, bu video gerçekten önemli. Size sınavda çok yardımcısı olacaktır. Lütfen dikkatli bir şekilde sonuna kadar dinleyin. Şimdi arkadaşlar, burada bahsedeceğim birkaç konudan biri sözel mantık. Sözel mantık arkadaşlar, sözelciler ve hukukçular için gerçekten çok önemlidir. Hem standart sapmayı etkileyen bir konumdadır. Hem de genelde yedi tane soru çıkan veya sekiz tane soru çıkan bir kısımdır. Genelde yedi soru çıkıyor ama. Şimdi arkadaşlar, size burada önereceğim bir kitap var. Bu kitap arkadaşlar Umut Cihan Aslan hocamızın K P S S, D G S, ALES Sözel Mantık beş yüz sorusu. Bu kitap detaylı anlatım ve tekniklerle hazırlanmış bir kitap. Şimdi arkadaşlar, bu kitabın bir özelliği hem P D F çözümlü olması hem de Q R kodunu şuradan okutarak size gerekli şeyleri sağlamasıdır. Şurada çizerek gösteriyorum. Şöyle altını çizeyim. Bunu şeye okutursanız telefonunuza size direkt çözüme götürüyor. Şimdi genelde arkadaşlar bir öncül soru veriyor. Onun hakkında dörder soru soruyor. Bazen ikiye çıkmış oldu, bazen altıya da çıkmış oluyor. Ama genelde dörtlü şekildedir. Sınavda nasıl soruluyorsa aynı o şekilde ayarlamaya çalışmış hocamız. Şimdi arkadaşlar bu kitabın e, diyelim ki konuyu bilmiyorsunuz. Konuyu bilmeyenler için şöyle, şöyle bir şey diyebilirim. altı yüz elli yedi yayınlarının arkadaşlar e, bir şey var. Evet. altı yüz elli yedi yayınlarının YouTube kanalına girerseniz sözel mantık kısmında kısmı var arkadaşlar. Oradaki videoları açıp ilk başta dinleyip notlarınızı aldıktan sonra, ki çok alınacak not yok genelde, sözel mantık dinlenen bir kısımdır. Orada notlarınızı aldığınız sürece bütün videoları dinleyip, dinleyip şöyle bir açtığınızda sözel mantıktan bu kitaptan açıp sorularını çözebilirsiniz. Rahatlıkla çözersiniz. Emin olabilirsiniz. Kitabın değerlendirmesi arkadaşlar on üzerinden sekiz veya dokuzluğu hak eden bir kitap özelliğine sahip.
Gerçekten iyi hazırlanmış. Sorular taranmış. Bütün sorular taramış hoca. Açıp bakmış. Sonra kendi kitabını oluşturmuş. Şimdi diğer bir önereceğim bir kitap arkadaşlar, sözel mantık için mutlaka çıkmış sorulardır. Çıkmış sorular çöz, çözmeniz lazım. Çıkmış sorular önemli arkadaşlar. Genelde yıl yıl verilir. K P S S, D G S, ALES. Hepsini siz çözmeye çalışırsınız. Özellikle D G S yazanlar D G S kısmına ve ALES kısmına çok önem vermesi lazım. K P S S bunlara nazaran biraz daha kolay geliyor genelde. Ama dediğim gibi e, çıkmış soruları mutlaka çözün. Size çok yararlı olacak. Her soruyu çözdükten sonra mutlaka çözümüne de bakın arkadaşlar. Çözümü bakılmalı. Kitap hazırlayanlar arkadaşlar nasıl bir çözüm izlemiş? Sizin çözümünüz nasıl? Hangisi daha kısa yoldan yapmış? Onlara mutlaka bakmanız lazım. Arkadaşlar Türkçe soruları çözerken özellikle yeni oluşan kelimelerimiz var Türkçe'de. Bunları dergi okuyarak atlatabilirsiniz arkadaşlar. Dergi okumak bu anlamda size çok katkı sağlayacaktır. Ben genelde dergileri iki kısımda ayırırım. Biri edebiyat, kültür, sanat olan, biri de arkadaşlar bilimsel olan. Bilimsellerde National Geographic, TÜBİTAK'ın dergisi var arkadaşlar, Bilim diye. TÜBİTAK dergisidir. Tam ismini hatırlayamadım. Bir de arkadaşlar şurada Kafa Okur var. Ee, Kafa dergisi pardon. Bu Kafka Okur var. Kafka Okur. Daha sayamadığım birçok dergi var ama önerdiğim iki dergiden bir tanesi bu. Bilimsel olarak National Geographic ve TÜBİTAK'ın dergisini öneririm. Bunlar sizi gerçekten geliştirecek. Bunlar haricinde arkadaşlar her yıl mutlaka arkeolojiyle ilgili soru soruluyor. Nasıl soru soruyor? Paragraf veriyor. Oradaki ya boşluğu doldurmayı tamamlayın diyor. Ya da atıyorum bunlardan hangisini çıkarılamaz diyor. Onun için şurada size önereceğim Aktüel Arkeoloji diye bir dergi var arkadaşlar. Bu dergi alıp okumak size çok katkı sağlayacaktır. Hem kültür açısından hem de arkadaşlar sınav açısından gerçekten çok bilgi sağlayacaktır. Bunun haricinde arkadaşlar blog sayfası takip etmeniz lazım. Mesela arkadaşlar bir blog sayfası var. Hem arkeoloji hem de güncel şeyler paylaşıyor. y g y k nokta blogspot nokta com.
Burada hem arkeoloji ile ilgili kelimeler bulabilirsiniz hem de normal gündelik hayattan bazı kelimeleri bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sayısal kısmına geçecek olursak geometri önem ver diye bir başlığımız var. Arkadaşlar geometride yedi soru var. yedi soru. Bu sorular arkadaşlar genelde sayısala veya sözlere eşit hukuk kazanan arkadaşlarımız, hukuk veya sayısalcı arkadaşlarımız. Arkadaşlar iki kitap çözmeniz halinde bu soruları rahatlıkla yapabilirsiniz. Gerçekten rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü kolay sorulardan oluşuyor. E, genelde öğrencimiz geometriden korkar. Ben bunun için size bir yayın önereyim. Sonuç yayınları arkadaşlar. Size temeli attırır. Rahatlıkla konuşabilirim ki çözeceğiniz yedi sorudan üç veya dört tanesini rahatlıkla yaptırır arkadaşlar size. Rahatlıkla yaptırır. Bunun haricinde şunu da önerebilirim. D G S kitaplarınız mutlaka vardır. O arka kısımdaki geometri soruları çözerseniz soru çözümleri da çok işe yarar. <coughs> Evet arkadaşlar. Bir diğeri de arkadaşlar hızlı okuma videolarını takip etmeniz. Bakın şunu şöyle bakın şöyle çiziyorum. Arkadaşlar koyu halde kalsın. Şöyle. Arkadaşlar hızlı okumanız size katkıları çok olacaktır. Mesela altmış dakikada normal sınav süreniz altmış dakikada çözdüğünüz bir Türkçe sorusu vardır diyelim. altmış soru altmış dakikada çözdünüz. Bunu kırk beş dakika indirmek sizin elinizde. Bol sorunun yanında hızlı okuma, yani hızlı şekilde okumanız ve anlayarak okumanız çok önemli arkadaşlar. kırk beş dakikada indirirsiniz. Şimdi diyelim ki arkadaşlar sınav süremiz bizim altmış, altmış ve otuz diye genelde öğrenciler kodlar. Bu altmışı genelde Türkçe için harcarlar, harcarlar. Bu eşit ağırlıklar için konuşuyorum arkadaşlar. Şuradaki altmış ve otuzu genelde yani doksan dakikayı matematik için harcarlar. Bunu çoğu öğrenci böyle planlar. Ama gerçek sınavda nasıl olur ben size söyleyeyim. doksan dakikayı Türkçe, altmış dakikayı matematiğe, matematiğin bazı sorularını da yapamazlar. Zaten göremezlerdi. Ben diyorum ki altmış değil. Bunu hızlı video takip edin. Gerçek sınavda kırk beş dakikada yapın. Tamam mı arkadaşlar? Geriye kalan bütün sürenizi arkadaşlar matematiğe ayırın. O zaman hem bütün soruları görürsünüz, hem cevaplarsınız, hem de rahatlarsınız. Ve bundan sonra üniversiteli olursunuz diyorum. Hızlı okumak bunun için önemlidir. Ben bir sınavda bir arkadaşla konuştum. Kendisi şu an hukuk fakültesinde olan bir öğrencimiz. Şimdi arkadaşlar altmış soruyu otuz dakikada çözdü. Bu rekor bir süre arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bakıyordu, hemen şıklara bakıyordu, buluyordu, cevaplıyordu. Şimdi arkadaşlar sınavımız altmış, altmış ve otuz diye ayırıyoruz ya normalde. Yani genelde öğrenciler ayırıyor. Ben de böyle ayırırım. Çünkü öğrencilere daha net gösteririm. Şimdi diyor ki bu otuz dakika Türkçe'ye vermiş. yüz yirmi dakika. Az bir sürede yüz yirmi dakika matematik. altmış soru yok mu arkadaşlar? yüz yirmi altmışa bölün. iki dakika çıkmayacak mı? Her soru için iki dakika arkadaşlar. Ne demek biliyor musunuz? Rahat rahat uğraşacağız iki dakika. Onun için hızlı okuma videolarını mutlaka mutlaka dinleyin arkadaşlar. Çok işinize yarayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi böyle baştan bir, bir daha bakacak olursak neler yapacaktık? Bu kitabı mutlaka çözeceğiz sözel mantık için. Ardından çıkmış soruları çözeceğiz. Sözel mantıkla ilgili hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Ardından arkadaşlar dergi okumak bizim için önemlidir. Mutlaka mutlaka dergi okuyalım. Şöyle ben size demiyorum böyle her gün okumuyorum. Böyle ayda bir dergi aldığınız zaman, ayda böyle bir günde bir sayfa okuduğunuz zaman veya iki günde böyle bir iki sayfa okuduğunuz zaman yeni kelimeler hafızanıza yerleşecektir. Geometriye önem ver dedik, yedi soru çıkıyor dedik, iki kitapla bu işi halledebiliriz dedik. Sonuç yayınları, pardon arkadaşlar, sonuç yayınları mutlaka çözülmesi gereken, size üç dört net yaptıracak olan bir kitap dedik. Ve hızlı okuma videolarını takip et dedik. Size süre zarfında iyi, iyi bir süre bırakır size dedik. En sonunda bir öğrenci örneği verdik ve burada videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Son demek istediğim arkadaşlar, mutlaka kanalımıza abone olun ve zili açın. Orada bildirimler size gelsin. Her yeni videoda mutlaka bildirim gelsin.
Arkadaşlar kanala böyle beğenme tuşu var. Orada bir beğenin size zahmet. Bir de yorum yaparsanız nerede eksiklerimiz var, nerede şular olmuş derseniz biz de daha iyi şekilde görürüz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.